Merhaba, ben Ahmet. Bu videoya denk geldiysen çok şanslısın. Çünkü bu video sadece efsane oyunculara görünüyor. Neden mi? Yerli ama global hub sunucusu TheHardCraft, Cuma günü 8'de açılıyor. Tüm dünyada ses getirecek Kingdoms ile krallıklarınızı kurup ülke olun. Diğer ülkeleri fethedin, Türk'ün gücünü dünyaya gösterin. BedWars ile arkadaşlarınızla ekip olun ya da olmayın. Değerli kostümlere ve özelliklere sahip olmanız için bu oyunu kazanmanız gerek. Skyblock'ta tüm yeteneğinizi ortaya koyun, adınızı geliştirin ve her ay sıralama ödülünü kazanın. Çekilişler, duyurular, tüm rehberler ve daha fazlası için web sitemizi ziyaret edin. Discord kanalımıza katılın. Sakın unutma, bu sunucu öyle bildiğin gibi olmayacak. Çok zor olacak ama çok zor.